O ilk gün Alarko'nun kurucu liderlerinin hedefi çok netti. Ülkemiz için yüksek kalitede değer üretmek. O günden bugüne bu hedeften hiç şaşmadık. Hayatın her alanında fark yaratan sayısız eserin altına Alarko imzası attık. Zaman içinde liderlik ettiğimiz projeler ülkemizin sınırlarını aştı. Ancak liderlik felsefemiz hep aynı kaldı. Paydaşlarımıza daima dürüst davranmayı, çevresel ve sosyal dengeyi korumayı, müşterilerimizin beklentilerini aşmayı en büyük önceliğimiz olarak gördük. Otonom yönetim ve merkezi denetim ilkemizden hiç vazgeçmedik. Ekiplerimize inisiyatif tanımaya ve Alarko'yu kendi şirketimiz olarak sahiplenmeye devam ettik. Yarattığımız değeri her gün yeniden tanımladığımız bu yolculukta gerçek liderliğin yeni liderler yetiştirmekten geçtiğini hep bildik. Bugün ülkemizin dört bir yanında, hatta dünyanın farklı coğrafyalarında Alarko imzası atan tüm çalışanlarımız birer lider. Ve Alarko'da her lider kalıcı bir değer.